Herkese merhaba. Bence'ye hoş geldiniz. Hazır et stoklarınız da tamamlanmışken biz de kampta, piknikte kullandığımız veya kullanılabilecek yerli ürünlerle ilgili bilgi verelim istedik size. Bizim çok böyle severek kullandığımız, herkesin de kullanmasını açıkçası önerdiğimiz yemek pişirme tavamıza. Biz bu tavayı Isem Casting'den temin ettik. Isem Casting kendi ürünlerini üretiyor. Bildiğim, öğrendiğim kadarıyla bu arkadaşlar böyle sıradan bir döküm atölyesinde hadi gidelim bir tava yapalım, bu işte para var deyip bu işin içerisine girmiş insanlar değil. Alaylı kısımları da var ama aynı zamanda bu arkadaşlar mektepli de. Yani üniversitede bu dökümün, metalin üniversitede ilgili bölümlerinden mezun olmuş arkadaşlar. Bu arkadaşlar direkt üretimini yapıyorlar. Birçok farklı ürünleri var. Zaten internet sitelerinden de ulaşabilirsiniz. Ben kendilerinin irtibatlarını da size görüntünün üzerine ekleyeceğim. Oradan görebilirsiniz arkadaşların nasıl ulaşacağınızı. Bizden görmüş olduğunuzda iletirseniz küçük de bir indirim yapacaklardır size. Bu tavanın avantajına gelecek olursak. Şimdi ben özellikle kampta kullanabileceğim alüminyum kaplardan falan ziyade direkt kömürün üzerine de bıraksam, ateşi de yakıp işte canlı bir ateşin üzerine de bıraksam işimi görecek. Yıkama biliyorsunuz kampta, piknikte hani böyle birkaç günlük bir kampsa özellikle yıkama falan oldukça problem çıkartan olaylar bunlar. Döküm tavalar yıkanmıyor. Yani yıkanmıyor derken döküm tavalara deterjan kullanmıyorsunuz. Kullanmamalısınız da zaten. Çünkü döküm tavalarının üzerinde ben fotoğrafını da ekleyeceğim. Hatta zoom da yapar, orada fotoğrafını da gösteririm. Döküm tavalarının üzerinde çok küçük gözenekler var. Kullanırken bu gözeneklere dikkat ederseniz bu gözeneklerin arasına deterjan, siz ne kadar durularsanız durulayın o aralardaki deterjanın içerisindeki o gözeneklerin içerisindeki deterjanı çıkartamıyorsunuz. Dolayısıyla döküm tavalarda kimyasal etki de yaptığı için zararlı da olabiliyor. Pişirdiğiniz yemeklere de karışabiliyor. Kötü bir durum. Dolayısıyla döküm tavalarda deterjan temizlerken kullanmıyorsunuz. Peki ne yapacaksınız? Tuzla temizlik yapabilirsiniz. Karbonat kullanıldığını da duydum ben. Karbonatla da temizlik yapılabiliyor. Biz genelde tuzla falan temizlik yapıyoruz. Döküm tavaları temizlerken ince tuz, rafine, bu kullandığımız mutfak tuzlarıyla falan temizleyebiliyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Şu şekilde geliyor. Oldukça ağır bir ürün. 2,5 kilo civarında. Hatta biraz daha fazla. Teknik verilerini okursanız. İçerisinde döküm tavanın size sağlayabileceği döküm ürünlerin daha doğrusu faydalarıyla falan ilgili garanti belgesinin yanında bir de bunun fotoğrafını da koyalım, siz videoyu izlerken bunu da kısaca durdurup bakabilirsiniz.
Şöyle bir ürün bu. Birçok çeşidi var. Biz niye bunu tercih ettik? Bu 26 santimlik bir tava. Bunun 20 santimliğini de üretiyor arkadaşlar. Fakat biz 26 santimliğini tercih ettik çünkü hani dedik ki her zaman tek başına olmayabilirsiniz ya da işte bunda et çok güzel olur. Onu söyleyeyim. Yani et pişirme işi harika oluyor döküm tavalarda. Mangal tadında evlerinizde, balkonlarınızda hani herkes bir farklı kömürle yemek pişirme olayı falan tarif ediyor ya. İşte bütün bunlara maruz kalmadan, karbon gazına, mangalın saldığı zehirli gazlara maruz kalmadan döküm tavada harika etler pişirebilirsiniz. Hiç kullanmadan önce sıfır elinize aldıysanız güzelce her yerini bir yağlıyorsunuz bunda. Ayçiçek yağıyla. Ayçiçek yağı diye geçiyor. Kolay tutuşmayan yağlarla. Bunu sıfır halindeyken üzerinde zaten pürüz olmuyor. Onlar taşlanıp geliyor size. Tamamen yağlıyorsunuz. Tamamen yağladıktan sonra bunu fırına 200-210 derece aralığındayken 1 saat kadar içerisine koyup fırında bekletiyorsunuz. Beklettikten sonra o yağ gözeneklerin arasına yerleşiyor. Gözeneklerin arasına yerleştikten sonra siz bunu çıkartıyorsunuz fırının içerisinden. Soğumasını bekledikten sonra, çok da beklemeseniz de olur. Yine bu farklı bir yöntemdi. Mantıklı da geldi bana, o yüzden söylüyorum. Bunu tekrar ocağın üzerine alıyorsunuz biraz bekledikten sonra. Kendi üzerindeki yağ soğuyup gözeneklere yerleştikten sonra. Ocağın üzerine alıp bir miktar daha yağ koyuyorsunuz. Bir çay bardağı kadar dediler işte 26 santim 30 santim tava aralığında. Tekrar o yağı bir kızartıyorsunuz. Tabii bu işlem biraz problemli bir işlem. Çünkü koku yapabiliyor. Açık havada imkanınız varsa işte bu tüp tarzı şeylerle açık havada yaparsanız daha sizin için iyi bir çözüm olabilir. Bunu güzelce yağladıktan sonra, o işlemi de bitirdikten sonra artık kullanıma hazır tavanız. Pişirme işlemini yaptıktan sonra tava dedik ya yıkanmıyor diye. Bu durulama ile bu tuzladıktan sonra, ovduktan sonra önce bir ıslatıyorsunuz. Sıcak su döküp yağını yumuşatacaksınız üzerindeki atıkların. Daha sonra tuzla bunu henüz nemliyken, henüz ıslakken, içerisinde su yok ama ıslakken tuzla bunu iyice ovuyorsunuz, temizliyorsunuz. İşlem bittikten sonra da bunu tekrar duruladıktan sonra içerisindeki yağı giderdikten sonra bunu kağıt havlu, peçete tarzı şeylerle, kağıt havlu daha mantıklı oluyor. Güzelce kuruluyorsunuz. Döküm tava ıslak bırakılmaz arkadaşlar.
Küflenmeye müsaittir çünkü ne kadar kullanışlı olursa olsun. Güzelce kuruluyorsunuz bunu kağıt havluyla. Daha sonra kurulama işleminiz bittikten sonra bunu kaldırıp ocağın üzerine biraz koyuyorsunuz tekrar. Bunu güneşte falan da kurutabilirsiniz tabii ama her zaman böyle bir ortam olmayabilir. Kamp için belki geçerli olabilir. Mümkünse ocağınızın üzerine, evde yapıyorsanız bu işlemi ocağınızın üzerine alıp kalan nemin, üzerindeki kalan nemin buharlaşmasını sağlıyorsunuz. Bir miktar ocağın üzerinde bekletip tekrar o su tamamen çekilmiş oluyor. Bu tavanızın ömürlük olmasını sağlıyor. Ki zaten döküm tavalar eğer uygun bakım yaparsanız, düzenli olarak bakımını yapar, yani güzel kullanırsanız bu ürünü torunlarınıza bırakabilirsiniz. Ben çok ilginç şeyler de duydum bununla ilgili. Avrupa'da özellikle bu eski kullanılmayan, küflenmiş falan döküm tavaları alıp, ki zaten çok kullanıyorlarmış döküm tavaları. Biz de zaten öğrendik öğrendiğini birkaç yıldır kullanıyoruz. Bunu değil ama farklı bir yöntemini, farklı bir tarzını, daha genişti o. Çok kullanışlı olmadığı için bunu yanıma alıp çıkabileceğim için bunu aldım ben. Avrupa'da dediğim gibi bunu eskilerini bulup alıp dökümün üzerindeki tabaka zaten bu paslanan, küflenen kısmı ya da kullanılmayan kısmı alıp güzelce taşlayıp temizleyip, döküm zaten 2-3 kiloluk bir tava bu. Hani öyle evlerimizde kullandığımız tavalar gibi değil, çizilip bozulacak diye bir durumu yok bunun. Dolayısıyla adamlar alıp bunu güzelce temizleyip yağlayıp yine aynı işlemlere maruz bırakıp kullanmaya devam ediyorlarmış. Döküm tavanın da eskisi makbul deniyor zaten. Döküm tavaların avantajları çok. Temizliğini bitirdikten sonra da bütün işlemler kuruttuktan sonra, ocağın üzerinde kuruttuktan sonra bunu tekrar şöyle az bir böyle pamuk ya da peçete gibi bir yağ bandırarak onun nemiyle, ıslaklığıyla bunu tekrar yağlıyorsunuz. İç kısmını özellikle her yerinde yağlasanız olur. Yağladıktan sonra da bir poşetin içerisine koyup nem almayacak şekilde muhafaza edebiliyorsunuz. Kamp kısmına geldiğimizde de şimdi burada vardı ama az önce nereye gitti bilmiyorum. İşte ateşin üzerine koyup alabilmemiz konusunda şöyle bir kulpları var bunun. Isındıktan sonra tutamayacağınız için ateşin üzerinde de bu kulpları şöyle küçük çubuklarla, tahta çubuklarla yemeğinizi alıp pişirdikten sonra bir kenara alıp koyabilirsiniz de bununla. Yani maşayla işte tutacakla falan uğraşmanıza gerek yok. İki tane tahta çubuk bulduğunuz zaman şöyle tutup hemen kaldırabiliyorsunuz. Çok kullanışlı oluyor o zaman. Düz tercih ettik biz. Kampta falan da kullanacağımız için hem temizlik açısından da daha kolay olur diye mühürleme yapmayacağız çünkü bunda. Sadece yemek pişirme, eti üzerine atıp pişirme amaçla kullanacağımız için. Tavuk göğsü falan biliyorsunuz ızgarada, mangalda çok kullanılabilecek şeyler değil ama bunda yumuşacık etler pişirebiliyorsunuz. İsa Bey firma yöneticisi, firma sahibi. İsa Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Biz zaten kendilerine yönlendireceğiz özellikle. Yerli ürünleri desteklemeye devam edeceğiz. Bu ürün oldukça fiyat olarak da uygun. Birkaç marka duydum, araştırdım ben. Bu işin içerisine girdikten sonra biraz fiyatları patlatmış arkadaşlar. Ama bu ürün hala oldukça cazip fiyatlarla satılıyor. Evet, şimdilik bu kadar. Daha birçok ürün var ama bunlar sadece yemeği pişirebileceğiniz, yanınızda götürebileceğiniz pişirme, işte yemek tarzı şeyler için, alternatifler için size küçük bir anlatım oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz birçok yerli marka ile görüşüyoruz zaten. Sadece yerli değil tabii, kaliteli olması kaydı şartıyla görüştüğümüz insanlarla kaliteli ürünler olduğunda biz bunları kendimiz deniyoruz zaten. Kullanmadığımız ürünler değil hiçbiri. Biz denediğimiz, kullandığımız bütün ürünleri elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce kanalımızda yayınlayıp sizlerin beğenisine sunacağız. Eğer sizler de yerli üretimde kullandığınız, ürettiğiniz bu tarz ürünleriniz varsa bize bununla ilgili bilgi verirseniz biz seve seve sizleri ziyaret edip ilgi alanımız doğrultusunda deneyip bu ürünleri de insanların beğenisine seve seve sunarız. Yeter ki ülkemizde daha çok yerli markalar insanların beğenisine, kullanımına sunulabilsin. Çok kaliteli ürünler üretiyoruz. Çok kaliteli sanayi insanlarımız var piyasamızda üretim yapan. Bu insanların ürünlerini elimizden geldiği kadar tanıtıp elimizden geldiği kadar da sizlerin beğenisine sunmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Eğer videoları çekmemiz için bize destek olmanız bizim için memnuniyet verici olacaktır. Hepinize tekrar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.